Elimizde iki adet Biocera var. Bunlardan biri orijinal, birisi sahte. Görüntü, dış görüntü olarak, şu dış kap olarak ikisinin de görünümleri aynı. Herhangi bir şey yok. Ama bunda orijinalle sahte arasında bazı farklılıklar var. Bakın şu görmüş olduğunuz büyük Q R kodlu bu sahte olan. Buradan bir anlayabilirsiniz ürünün sahte olduğunu. İkincisi orijinalindeki etiketten dolayı diyorum. Orijinalindeki etiket resmi daha net. İçerik daha belirgin. Bunda biraz daha belirgin değil. Biraz soluk. Ayrıca şurada görmüş olduğunuz yazılar gördüğünüz gibi ince. Bunda bold yazılmış. Buradan anlayabilirsiniz. Diğer bir ayrım olarak da nereden anlayabiliriz? Bakın sahte olanın etiketinin kenarını görüyor musunuz? Şu kağıt kısmının. Bakın şöylece yaklaştırayım. Bak. Şu kağıt kısmı kare. Oval değil bakın. Gördünüz mü? Yani etiketin kağıdın bittiği yer. Şu mavi çizgi değil. Kağıdın bittiği yer kare şeklinde. Orijinalinde ise bakın oval şeklinde kesimi. Buradan anlayabilirsiniz. Bir de ayrıyetten sahte olanların arkasında şöyle bir tarih yazılmış. iki bin yirmi üç gördüğünüz gibi. iki bin yirmi üç yılı. Biocera'ya sorduğumuzda bu tarihlerde, yani iki bin yirmi üç yılında Kore'deki Biocera Türkiye'ye Biocera göndermemiş. Bunlar sahte. Etiketinin kalitesizliğinden anlayabilirsiniz. Başka türlü anlayamasın. Şu Made in Korea ibaresi sahtede de var, orijinalde de var. Sade etiket yönü ters olduğu için orada şurada gözükmüyor. Her şeyiyle aynı. Bir de orijinaller şu görmüş olduğunuz poşet içerisinde gelir. Yani bu jiletinli olur ikisi de. Jilatinden hariç bir de bu poşetin içerisinde olur orijinaller. Bu poşet yoksa yüzde yüz sahte. Tarihin olup olmaması önemli değil. Bu tarihi asetonla çok basit bir şekilde silebilirsiniz. Yani hani sat, e, sadece burayla değil. Ama en belirgin dediğim gibi şu Q R kodun farklılığı bakın. Sahte. Şuradaki yazının burada bold kalın olması. Burada ince olması. Şu gördüğünüz gibi resmin kalitesi. Bunda net. Bakın bunda daha soluk ve mavi gibi kalitesiz. Yaklaştırınca şöyle görebilirsiniz. Buralardan anlayabilirsiniz. Başka türlü anlayamazsınız. İçeriğini kestiğin zaman da içerik neredeyse birebir aynı görüntü olarak. Yani sonuçta ne farkı var? Bu sonuçta N S F sertifikalı içeriğe sahip bir filtre, orijinal olan. Sahte olan da öyle bir özellik maalesef yok. Biz bu filtreyi zaten N S F onaylı diye tercih ediyoruz genelde. O yüzden sahte olan da N S F onayı yoktur. Kore'deki Biocera firmasına ait değil sahte olan.